Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Yıllar önce sizden ayrılan ya da sizi bırakıp giden bir kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Boş bıraktığımız yere gelecek olan kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi ve sizin adınız, doğum tarihiniz, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte kişi size geri gelmeye başlayacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem rızık açma işlemidir. Rızık açma işlemi, bereketinizin açılması, rızkınızın açılmasını sağlayan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza saklayın. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün sorunların, problemlerin kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.